O yüzden kapatmak zorunda kalmıştım. <coughs> O yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldım. Bu da tırmana tırmana bitmiyor be valla. Biz bunu metreyle yapabilir miyiz la? Yaparız da. Yuvarlağını yapacağız. Bence yok, yapamayız. Şurası nasıl olacak? Kısım. Özel yapamayız. Neyse. Biz de gidelim böyle şöyle yapalım. Sonra şey alalım şuradan. Nerede? Jetpack. Jetpack. Jetpack alalım. Şuradan. Tam 356'mış. Evet. Ama bizim ne yapmamız gerekiyor ya? Ben anladım sanki la. Dur. Yok anlamadım. <laughs> Nasıl mı yapacağız la bunu biz? Şöyle yapabiliriz. Şöyle. Tabii ki onun üstüne ben de çıkmam gerekiyor. Da çıkacağız. <coughs> Bana arkadaşlar. Masak gibi böyle konuşmam gerekiyor yani. Böyle konuşmak istemez. Ama işte. Full kuleye tırmandım ben. Abi teknik kaydedilmiyor diyor. Edilmesin zaten ben tekniği yapmıyorum ki abi. Dur ben bir şey diyeceğim. Şimdi kaydetsem. Deney diyebilirim. Tamam. Sonra o havada mı bulduk? Dur. Güzel.
Galiba çok uzun. Da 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 da. Neyse arkadaşlar. Bu kaptıysam. What? Almadı. Yok arkadaşlar, şunu niye aldı öyle? Dur abi. Anladım. Neyse iyi. İyidir ya. Neyse şunu iptal edelim. Bakalım bunu ne dediğimiz zaman ne olacak? Clear dedik. Yok abi, hiçbir şey yok. Tamam neyse. Abi tamam ya. Bizim iyice bir gelişmemiz gerekiyor ya. Hani başka takımlardan yardım alabiliriz. Siyah takımdan mesela. Beni alın ya. Neyse beni almıyorlar. Ne yapabiliriz? Neyse. Yine yüklenmiyor, kaydet. Ve her şey bana böyle su bulaştı. D L L Abi. Ne? Abi ne diyor? Ne? Bu yok. Ne oldu lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bak hacker. Abi ne oluyor? Lan tövbe bismillah. Lan bismillahirrahmanirrahim.
Lan ne oluyor lan? Lan bana yazık değil mi lan? Ama çete bir şey yazamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanekillallah. Emek boşa gitti. He, virüs var ya oyunda. Oyunda virüs var ya. Kim onu ekledi abi ya? Şimdi beklenmedik bir hata nedeniyle ışınlanma başlıyor. Abi vallahi korktum. Abi ben çok korktum. Abi çok korktum la. Korkunçtu. Ay çok korkunçtu. Neyse bir daha olmaz, bir daha olmaz. İlk tekrar virüslendi mi? Ay çok şükür virüslenmemiş. Ah, kırmızı takımdayım. Ben normal bir insanım, normal bir insanım. Bana bulaşmayın. Neyse. Hayır, tekneme ne oldu? Hayır. Hayır.
No, no, val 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 val. Başka kişilerden bence. Lan şu beni alır mı? Aa, vallahi beni de aldılar. Ben gelişektir ya. Diyor ki Oo, abi çocuklar neler neler var. Ha, çocuğun metresi var. Evet. He, çocukta metre var. O iyidir metre. Ne diyor oğlum, bana mı diyorlar ya? Abi ben ya abi ya burada çok gıcık bir yermiş. Gıcıklığını gıcıklığını yapıyorlar. Vallahi. Yok, ben bu takımı sevmedim. Gıcıklığından gıcıklığını yapıyorlar.
Gidiyoruz. Yeah. Acaba nasıl kadar götürür? Beni koruyorlar. Teşekkürler. Ve böyle o kadar geldik la. Öf. Bence bu güzel bir arabadır. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Abi ne yapıyorsunuz? Hadi. Aha, tam buraya kadar geldik be. Adamlarda yani para bol. Allah, para bol adamlarda. Para bol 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 diyorum da yani adamlar gelişik. Bunu ben ne yaparım? Bu arada. Abi hayır. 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 Al işte ya. Ama neyse. Güzel para. Güzeldir. Güzel güzel. Ruhaneden kaç tane açacak? He, bir tane açabiliyoruz. Açalım. Geliyor. Tutkal milyon geliyor mu? Hiçbir şey gelmiyor. Vay be. Çok şaşırdım. Yani öyle şaşırdım ki. Neyse. Ben böyle kanıt istiyorum ya.
Ben de niye bunlar kilitli? Neyse. Ben ne neyse moysa diyor alik alik. İlk teknem load. Bu ne load mod? Du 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 du. Ben başka takıma girdim. Tebrik haberi de al. Almak. Beni de alın ya. Bu işin sonu. Kıyım. Ha. Slot almak için 100 altınla gerekli. Abi azıcık slot var lan bu hesaptan. Çünkü onu almışık. Sen beni kabul et. Sen beni kabul et. İşte kabul eder. Hayır ya. Yok. Bunlar ölmelerini bekleyeceğiz. Ben de farklı takıma gideceğim ya. Hadi şu takımdan devam. Bence benim ilk teknem şey var ya. Onu birazcık modifiye edelim. Farklı şeylerle. Mesela bunlarla. Onun yerine bunları koyalım. Şunu şöyle. Bunu da böyle. Aha dalda. Mis gibi doldu. Allah oldu ya. Ana burada 6 tane varmış. Ama şunu da şunu şöyle.
Heh. Tamam oldu. Şimdi biraz şunu gitmeye deneyelim. Böyle abi sona gitmişler. Şaka gibi. Şaka gibi. Çocuklar sona gitmiş. Nasıl ya? Bildiğiniz sona gitmiş. Ama ben küçük tekneme inanıyorum. O yapar. Ve buraya kadar geldim. Bundan sen geliriz. Tek başıma üçüncü yere kadar gidersem yani hani adam olur. Ama burada çok kötüyüm al işte ya. Ama burası çok kötü. Ha. Ya. Değilmiş. Abi gidin. Hayır, hayır, hayır ölmek istemiyorum. Ama üçüncü yere kadar gittim. Ondan da bir şey olmaz. Ah tamam. Bundan bir tane açabiliyoruz. Açalım. Abi bana bir tane tutkal bile var ya. Her şeyi veriyorum. Bir tutkal bile vermiyor ya. Ne yapacağız biz? Tutkal bile vermiyor. Öf. Çok işimiz var. Çok çok. Bunu da hiç kimse şey kabul etmiyor. Öf, ne yapacağız? Hangi görev yapak bence? Şundan bir tane yapalım. O bir şey yapar. Bakalım en yükseğe kadar çıkabiliyor muyuz? Bir deneyik. <laughs> Şimdi şöyle. Allah.
Böyle blok koya koya deneyeceğim. Ama şu çubuğu da bir koyamadık be. Heh. Tamam. Çubukla, öbür çubukla devam edelim dedim de ya. Tüh, olmadı. Ama nasıl yapacağız biz bunu? Bu gittikçe yükseliyorsa ben yandım. Çubuk kullanmayacağız. Çubuk bizi açığa düşürüyor. Okey. Pastaları koyalım. Max dedi. Maksimum. Şunları da şöyle koyalım. Daha ne çok şey varmış abi be. Hadi la, dünyayı koydum resmen abi. Ne? Top. Bunu koyamıyor mu? Niye? Abi niye ya? Abi. Al işte ya. Sınıra bakayım. Sınır mı var bunda? Oğlum, yabancı ya. Önce. Öf. Yapamadık bir bulut görevini. Bir daha aç. Bir daha. Ya. Arkadaşlar, açamadık. Bu da ne olacak? Ben bir gün sonra bunu geliştireyim, sonra başlayacağım. Aynen, yoksa bu böyle olmaz.